Arkadaşlar, çene kıran yumruk neden bayıltır? Bilimsel sırrı nedir? Çenemize gelen çene kıran yumruğun özellikle dişlileri sert bir şekilde çene ucuna geldiğinde çene ucumuzda arkadaşlar sinir setleri vardır. Yani sinir sistemlerinin toplandığı, beyne sinyal gönderen sinir merkezleridir. Vücudumuzda 12 tane bulunur. Bunlardan 2 tanesi sağ çene ucu ve sol çene ucunda bulunur. Buraya gelen sert darbeyle beraber beyne giden sinyallerde bir dalgalanma söz konusu olur. Ve bu dalgalanma sonucu beyin bir problem olduğunu düşünerek tüm vücut sinir sistemini kontrol etmek için anlık olarak kapatıp açar. Yani resetler. İşte bu kapatıp açma esnasında vücutta sinir sistemi merkezleri görevini yapmadığı için yığılma söz konusu olur. Çuval gibi yere düşme söz konusu olur. İşte knockoutların nedeni ve yine sokakta çeneye gelen darbeyle birlikte yığılmaların nedeni bilimsel olarak bu şekildedir arkadaşlar.